on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde hepimizin bildiği gibi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabul edildiği bir yıl ve o günden beri de on Aralık bir hafta boyunca İnsan Hakları Haftası olarak değerlendiriliyor. İnsan hakları tabii ki hem dünyada hem coğrafyamızda şu anda ciddi bir tehditle ve tehlikeyle karşı karşıya. Her gün savaşlardan, şiddetten, baskılardan binlerce insanımız hak ihlaline maalesef maruz kalıyor. Filistin'de acımasız bir savaş var. İsrail devletinin uyguladığı bir terör var ve sivillere, mazlum halka uyguladığı bir şiddet var, ölüm var, soykırım var. Bugün bu vesileyle de oradaki bu insan haklarını ihlal eden çocukları, gençleri, kadınları öldüren, bu katliamları yapan İsrail devletini, hükümetini de bir kez daha kınıyoruz. İnşallah bölgemizde, bütün coğrafyada, bütün dünyada barış olur, kardeşlik olur.
Hilekar dostlardan bıktım usandım.
Şehrimiz altı Şubat'ta büyük bir yıkım da yaşadı. Depremde çok vatandaşımızı kaybettik, yakınlarımızı kaybettik, şehitler verdik. Aslında onların da yaşam hakkını koruyamadık. Aslında orada da bir insan hakları anlamında ciddi sorunlar var. Ama biz Adıyaman Belediyesi olarak bir an evvel insanlarımızın, herkesin en temel insan hakkı olan barınma başta olmak üzere güvenli bir şehirde, güvenli bir kentte, huzur içerisinde, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşaması için üzerimize ne düşüyorsa yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Kentimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Sizlerle beraber tabii ki dayanışmayla, birlik, beraberlikle ve bütün insanlarımızın katılımıyla bunu başaracağız ve hep beraber bu şehri yeniden kardeşliğin şehri yapacağız.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.